BÖRÜLCENİN faydaları nelerdir? Vücutta biriken toksinler tüm gün ayaklarda birikir. Bu da ayak şişliğine ya da ödeme neden olur. Folik asit vücuttaki tüm toksinleri atarak kısa sürede bu rahatsızlıkların önüne geçer. Kan değerleri dengesizleşince yüksek tansiyon gibi problemlerin yaşama olasılığı artar. Günümüzde sağlıksız beslenmeye bağlı artan bu rahatsızlığın önüne geçmek için uzmanlar demir ve sodyum bakımından zengin olan börülce gibi besinlerin tüketilmesini önermekteler. Diyet yapanlar için gerekli besinlerin başında gelen börülce, karbonhidrat ve lif sayesinde hem enerji hem de tokluk hissi vererek uzun süre yemek yeme ihtiyacını ortadan kaldırır. Özellikle zeytinyağı ile yapılan börülce sindirim sorunlarını düzenlemede etkilidir. Vücuttaki sistemlerin sağlıklı işlemesi için C vitaminine ihtiyaç duyar. C vitamini hücrelerin kendini yenileyebilmesini destekler. Ancak vücut bu vitamini kendiliğinden üretmesi yetmediğinden ek takviye alması gerekir. Bu yüzden uzmanlar C vitamini bakımından zengin olan börülce tüketilmesini tavsiye ederler. B kompleks vitaminleri vücut işleyişinde etkilidir. Bu vitamin kompleksi özellikle bağışıklık sistemini yenileyerek hastalıklara karşı vücut direncini artırır. Enfeksiyonlu hücrelerin çoğalmasını önleyerek astım, akciğer, bademcik ve boğaz iltihaplanması gibi rahatsızlıkların yaşanma ihtimalini düşürür. Adet döneminde yaşanan ağrılı sancı ve akıntı gibi kadınsal rahatsızlıklara da engeller. Rahimi yenilemede etkili olan börülce yumurtalıkları güçlendirerek kısırlığın önüne geçebilir. Demir bakımından da güçlü olduğundan kandaki hemoglobin hücrelerin yüzeyini dengeleyerek kansızlık gibi rahatsızlığın da önüne geçer. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.